Kıymetli arkadaşlar, merhabalar. English Stories adlı aplikasyonu açıyorum arkadaşlar. Evet. Burada açılacak olan listede Beauty and the Beast adlı hikayeyi seçmeye çalışacağım arkadaşlar. Ona bir göz atmıştım. Şöyle arka kısımlarda, yani alt kısımlarda. Evet. Şöyle şu hikaye arkadaşlar, bakın. The Beauty and the Beast. Evet. The Beauty and the Beast adlı hikaye. Şimdi açtığımda reklam çıkabilir. Programın kendi reklamı. Hemen bakalım. Evet.
This is what it is, okay?
Şöyle kapattım. Şuradan devam ediyorum. Evet. Evet değerli arkadaşlar, şu anda ses yükleniyor. Yani hikayenin sesi de var. Evet. Hikayenin sesi de var. Bakın şimdi açılacak.
Chapter 1.
Evet.
Beauty's Family. A rich man lives in a big city near the sea.
Değerli arkadaşlar, ben sesi dinletmeyeceğim. Sesi dinlemek isteyen arkadaşlar bu programı kuracak. İlgili hikayeyi bulacak. Oradan mesela ses var. Oradan sesi dinleyebilir. Ben Türkçe anlamlandırmasını yapacağım mesela bu hikayenin, bu kitabımızın 8 bölümden meydana geliyor. Şu an Chapter 1 Beauty's Family, yani Beauty'nin, yani Beauty adlı kişinin ailesi adlı bölümdeyim. Buradan başlıyorum. Evet. Şöyle. A rich man lives in a big city near the sea. Evet. Near the sea. Bakın, a rich man, zengin bir adam arkadaşlar. Önce özneyi buluyorum. Sonra en son kısımdan başlayarak özneye doğru çevirmeye çalışıyorum. A rich man, zengin bir adam, denizin kenarında büyük bir şehirde yaşamaktaydı. Evet. Near the sea, denizin kenarında büyük bir şehirde yaşamaktaydı. He has got three daughters and three sons. Üç kızı ve üç oğlu vardı. Evet. One daughter is called Beauty. Bu kızlardan birinin ismi Beauty'ydi. Yani güzel anlamına gelen İngilizce Beauty, Beauty'ydi arkadaşlar. Evet. Because she's very beautiful. Çünkü yani bu kız güzelmiş arkadaşlar. Çok güzel bir kızmış. O nedenle mesela bu kızın adını Beauty, yani güzel diye koymuşlar. Evet, tekrar ediyorum. One daughter is called Beauty and because she's very beautiful. Yani çok güzel olduğundan dolayı bu kızın ismini Beauty olarak koymuşlar. The other two daughters, diğer iki kız kardeş ise are called Rosalind. Yani diğer iki kız kardeşten birinin ismi Rosalind and Hortensia. Hortensia. Diğerinin ismi ise Hortensia'ymış. They are lazy and unfriendly. Bu iki kız kardeş arkadaşlar tembel ve yani unfriendly, kibar değillermiş anlamında.
They like going out, dışarıya çıkmayı and having fun. Yani dışarıya çıkıp eğlenmeyi çok seviyorlarmış. They both want to find a rich husband. Her ikisi de zengin koca bulmak istiyorlarmış. Bakın, they both, her ikisi de want to find a rich husband. Yani bir zengin koca bulmaya çalışıyorlar. Yani bir koca bulmak istiyorlarmış. Evet. They don't like Betty because she is beautiful. They do not like Betty because she is beautiful. Yani o Betty adlı kızı güzel olduğundan dolayı da sevmemektedirler. Evet. Değerli arkadaşlar, buradayım. Betty has got long red hair. Betty'nin arkadaşlar uzun kırmızı saçları var. She is kind. Kendisi kibar and friendly. Oldukça arkadaş canlısı. She likes staying at home. Evde kalmayı, yani evde oturmayı seviyor. And reading books. Aynı zamanda kitap okumayı da seviyor arkadaşlar. Bir daha geçelim. She likes staying at home and reading books. Yani kendisi evde kalmayı ve kitap okumayı seviyor. She also likes playing the piano. Aynı zamanda piyano çalmayı da seviyor. Yani ondan hoşlanıyor anlamında arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Evet. Betty's father. Betty'nin babası is a merchant. Bir tüccarmış. One day he lost all his money because his ship is lost at sea. Bir gün babası denizde, bakın arkadaşlar, denizde gemisi kaybolduğundan dolayı, kaybolduğu için bütün parasını kaybetmiş. All his money kaybetmiş. My dear children, sevgili çocuklarım demiş. Üzgün bir şekilde, sadly. I haven't got much money. Artık çok fazla param yok. Yani çok fazla param yok. We are poor. Fakiriz. We must leave this big house. Bu büyük evden ayrılmalıyız. And go and live in the country. Ve gidip köyde yaşamalıyız. Yani köyde yaşamak zorundayız. We must leave this house because and go and live in the country. Yani biz bu büyük evden ayrılıp gidip köyde yaşamak zorundayız diyor arkadaşlar. Oh dear, öyle mi? Say two sisters. Yani diğer iki kız kardeş zavallı diye söylüyorlar arkadaşlar. We are poor. Biz fakiriz. This is terrible. Bu oldukça korkunç. What bad luck, say the three brothers. Diğer üç kardeş ise ne kötü bir şans. Yani ne kötü şans demişler arkadaşlar. We have to work now. We have to work now, says Betty's father. Betty'nin babası biz artık çalışmak zorundayız dedi. Work, say two sisters. Diğer iki kardeş arkadaşlar çalışmak mı? No, we don't want to work. Hayır, biz çalışmak istemiyoruz. And we don't want to live in the country. Ve biz köyde yaşamak istemiyoruz. They start to cry. Ve ağlamaya başlamışlar arkadaşlar. Betty is sad, but she says let's not cry. Betty üzgün ama kendisi hadi ağlamayalım demiş arkadaşlar. We can work, çalışabiliriz and be happy without money. Ve parasız şekilde de mutlu olabiliriz. Bakın arkadaşlar, we can work and be happy without money. Yani parasız da mutlu olabiliriz demiş arkadaşlar.
The family goes to the country and lives in a small house. Yani aile arkadaşlar köye gider ve küçük bir evde yaşar. Evet, yaşar. Betty gets up at 4 o'clock every morning to clean the house and cook. Betty arkadaşlar, Betty denilen kız yemek yapmak için, to clean the house, evi temizlemek için her sabah erkenden saat 4'te. Bakın, her sabah saat 4'te kalkarmış. Then she washed the family's clothes in the river. Sonrasında yani demek ki yemek yaptıktan sonra ailenin çamaşırlarını nehirde yıkarmış arkadaşlar. Then she washed the family's clothes. Yani ailenin çamaşırlarını yıkar in the river. Yani nehirde. The three brothers work in the country. Bu arada arkadaşlar, the three brothers yani üç erkek kardeş de köyde çalışırmış. Rosalind and Hortensia do not work. Bu Rosalind ve Hortensia adlı kız kardeşler arkadaşlar do not work, yani çalışmazlarmış. They do nothing all day. Yani gün boyu hiçbir şey yapmazlarmış. They sleep all morning. Bütün sabah uyurlarmış. And walk in the woods in the afternoon. Öğleden sonra da ormanda gezerlermiş. I'm unhappy, says Rosalind. Rosalind mutsuzum diyor. I don't like the country because there is nothing to do. Yani ben diyor yapacak bir şey olmadığından dolayı köyden hoşlanmıyorum. Yani bu kasabadan hoşlanmıyorum anlamında söylüyor arkadaşlar. I don't like the country. Yani varoş denilen yer arkadaşlar mesela öyle country. Aynı zamanda ülke anlamına da geliyor dikkat ederseniz. I don't like the country because there is nothing to do. Yani burada yapacak bir şey olmadığından dolayı ben diyor bu köyü sevmiyorum. We can't go to the theater and wear nice clothes, says Hortensia. Hortensia da tiyatroya gidemiyoruz, güzel elbiseler giyemiyoruz diyor. And we haven't got any friends. Ve aynı zamanda hiç arkadaşımız da yok diyor. Look at Betty, says Rosalind angrily. Kızgın bir şekilde Rosalind şu Betty'ye bak. She works and she is happy in the terrible place. Yani kendisi çalışıyor ve aynı zamanda bu korkunç yerde mutlu. Betty's father says, "Dear Betty." Betty'nin babası der ki, "Dear Betty," sevgili Betty, "you work a lot." Çok çalışıyorsun, and you are always happy, ve her zaman mutlusun. You are a wonderful daughter. Sen çok muhteşem bir kız çocuksun, yani kız evladısın der arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, burada gördüğünüz Chapter 2 adlı bölüme geçeceğim. Bunu da başka bir videoda hazırlamaya çalışacağım. Kitabımızın Chapter 2 adlı bölümünde, yani Betty's Rose, Betty'nin Gülü adlı bölümünde arkadaşlar buluşmak dileğiyle herkese mutluluklar diliyorum, başarılar diliyorum.